İbrahim bin Ethem Hazretleri hükümdar iken bir gün adamlarına atımı getirin diye emretti. Derhal getirdiler. Av köpeğini de alıp ava çıktı. Az sonra bir geyik gördü ileride. Onu yakalamak için mahmuzladı atını ancak gayipten bir ses duydu. Hemen durdu ve dinledi sesi. Ey İbrahim, sen bunun için yaratılmadın deniyordu kendisine. Sağa sola baktı, kimseyi göremeyince atını mahmuzlayıp devam etti yoluna. Bir müddet gitti, sesi yine işitti. Daha gür olarak kendisine hitaben, ey İbrahim, sen bu işler için yaratılmadın diyordu. Durdu, düşündü. Kendi kendine bunda bir hikmet var deyip geri döndü. Ve bir çobana rastladı. Kendi elbisesini çıkarıp ona verdi. Çobanın abasını giydi ve kararını verdi. Terk etti o yeri. Merv şehrine doğru at koştururken bir ama adamın köprüde yürürken ayağı kayıp düştüğünü gördü. Anında durdu ve el kaldırıp, ey ulu Allah'ım, sen onu koru diye dua etti içinden. Adamcağız tam suya düşecekti ki yavaşça süzülüp karaya indi. Peki ya tasavvuf nedir? Bir gün bazı insanlar, efendim tasavvuf nedir diye sordular bu zata. Cevabında tasavvuf, keramet göstermek ve nurları görmek değildir buyurdu. Sordular, ya nedir? Tasavvuf, son nefeste Allah diyebilmek ilmidir buyurdu.